Kahvaltıyı o şekilde yaptık. Ara öğünleri konuştuk. Öğle yemeğini nasıl geçirelim?
Hı hı. Öğünlerde protein kalitesi önemli. Burada dikkat etmemiz gereken aşırı kırmızı etten kaçınmak. Daha beyaz et ağırlıklı veriyoruz. Hem kan yağları yükselmesin hem de protein açığı olmasın diye. Öğünlerde kesinlikle bir et kaynağı olması gerekiyor özetle. Bir yandan da bitkisel protein kaynağımız bakliyatlar kullanılabilir. Eğer annede gaz şişkinlik yapmıyorsa, dokunmuyorsa onun da içine kıyma, tavuk, parça et koyarak besin bileşimini arttırmış oluyoruz. Ama buradaki en önemli şey emilimi etkileyen faktör yine C vitamini ve salata sebze grubu. Mutlaka bol miktarda sebze salata öneriyoruz. Yanındaki emilim maksimum olsun ve etteki herhangi bir toksik madde oluşturabilecek yan etkiler de minimuma düşsün.
Salatada bir limit yok zaten değil mi? Hani şu fazla yenmesin diyeceğimiz bir şey değil.
Tabii. Sadece salata anlayışımız orada biraz sıkıntı olabiliyor. Salata bazımız yeşil olmalı. Yani marul, roka gibi. Genelde havucu rendeliyorlar. Bir kase işte yoğurtlayıp salata diye yemeye çalışıyorlar. O çok anlamlı olmuyor açıkçası.
Yeşil salata.
Yeşil bazımızı koruyarak diğerleri renklendirici ve hani aroma verici gibi kullanırsak hem besleyici olur hem de kan şekerlerini oynatmayacaktır.
Yani günlük beslenmemize mutlaka protein kaynağı bizim için önemli.
Öğünlerde en dikkat ettiğimiz o.
Çünkü protein yapı taşı hem bebeğin gelişimi açısından önemli, hem annenin vücut depoları açısından önemli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii.
Yani protein kaynağını yüksek tutmak istiyoruz ama yani fazla almak anlamında değil.
Evet.
Yani yeterli yeterli miktarda almak istiyoruz.
Değil, kişiye göre ölçülendirerek. Tabii ki, tabii ki.
Bu kırmızı et, beyaz et ya da balık şeklinde.
Beyin gelişimi için omega üç çok önemli. Balık sevmeyen annelerimiz de var. Orada doktorun uygun gördüğü bir omega üç kullanımını kesinlikle öneriyoruz.
Ben rutin veriyorum zaten.
Tabii. Eğer tüketebiliyorsa da burada dikkat edeceği daha ziyade ton balığı gibi paketli ürünler. Haftada ikide bir sıkıntı yok ama ikinin üzerinde ağır metal birikimi veya gebelik için risk faktörleri oluşmaya başlar. Onun dışında küçük veya büyük balık tercihi, büyük balığa doğru gittikçe biraz omega üç içeriğimiz artıyor. Fakat dediğim gibi ilk şey pişirme yöntemi. Kızartma, kavurma şeklinde olması, olmaması lazım. İşte buğulama olabilir, fırında pişebilir.
Fırında olabilir, ızgara olabilir.
Eğer annenin de kan yağı profilinde çok ciddi bir yükselme yoksa e, sevdiği balıkları hani koyarak bir denge yaratıyoruz. Haftada iki üç yeterli olacaktır.
Haftada iki üç şeklinde balık tüketimini mutlaka öneriyoruz.
Hı hı. Evet.
Gebelik şekerinin diyeti hastaların çok canını sıkıyor. Çünkü artık önceden çok sevdikleri birçok şeye belki yiyemiyorlar, içemiyorlar. Onlar akıllarında kalıyor ve büyük depresyonlara giren hastalarımız var.
Hı hı.
Gebelik şekeri diyetiyle ilgili neler söylemek istersiniz? Yani burada nasıl farklı bir değişime gidiyoruz? Yani normalde besleme şeklini konuştuk.
Hı hı. Hı hı.
Gebelik şekeri tanısı koyduğumuz zaman biraz daha süreç farklı mı ilerliyor diyet açısından?
Hı hı, tabii ki. Orada ilk yaptığımız öncelikle yeterli kalori alımını sağlamak. Bir şeyleri kısarken eksik yaratmamamız gerekir. Karbonhidrat yüzdemizi biraz düşürüyoruz. Daha kısıtlı ama kaliteli besleyici karbonhidratlar kullanıyoruz. Yine aynı konu tam tahıllı ekmek, bulgur, işte bakliyat türevleriyle muadil kullandığımız oluyor. Onun dışında bir de öğünlerin içerisindeki karbonhidratın eşit olması yine çok önemli burada kan şekeri dengesi için.
Öğün saatlerinin aralığı yine çok değerli, su tüketimi çok değerli ve hareket. Burada iki tip, iki tip egzer-, egzersizden bahsediyoruz.
Egzersiz mutlaka.
Bir tanesi normal açık havada yürüyüşe çıktık vesaire. Bu ki onda da herhangi bir öğünden bir buçuk iki saat sonra gibi deriz. Bir de hemen öğün sonrası evin içinde de iki üç dakika yürüyebileceğimiz şekilde anlık bir, e, yükselmeyi önlemek için yapabileceğimiz bir destek yürüyüşümüz var. E, o da kişileri rahatlatacaktır. Yemek sonrası uzanma isteği, ağırlık hissini kırmada çok etkili gebelik döneminde. Onu da yapabilirler. Şeker çıktığında ilk dikkat edeceğimiz şekeri hızlı yükselten besinler var. İşte kahvaltılık gevrekler, hazır paketli ürünler.
Glisemik indeksi yüksek besinler değil mi?
Evet, e, ketçap bile bunun içine giriyor. Şeker ve mayalı olduğu için. O besinleri biraz elimine edip sonrasında kişinin hareketini artırmayı teşvik edip su desteğini yapıyorsa zaten işi çözmüş oluyor. Bayağı, e, önlemiş oluyoruz.
Kan şekeri takibi tabii ki yapmak lazım.
Tabii orada da açlık bir saat tokluk, iki saat tokluk kişiye göre değişiyor.
Ee, aynen, aynen.
Baktığında direkt regüle oluyor zaten.
Çünkü e, yani şimdi gebelik şekeri biz klasik olarak işte yirmi dördüncü haftada yüklemesini yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, gebelik şekeri saptadığımız zaman öncelikle bir diyet programını alıyoruz. Sizlerden destek alıyoruz.
Hı hı.
Ve ama burada diyet yeterli geliyor mu gelmiyor mu? Çünkü diyet yetersiz kalabilen durumlar da var. Diyete rağmen kontrol altına alınamayan durumlar da var.
Tabii ki. Evet.
Ondan sonrasında işte insülin tedavileri planlaması noktasına geçilebiliyor.
Hı. Hı hı.
Burada yani ben çok hastalarda gördüğüm ya da başka hekimler tarafından takip eden hastalarda gördüğüm diyeti işte kadın doğum hekiminin söylemesi, işte bir şekilde şunlara şunlara dikkat et, unlu yeme diye böyle geçiştirmeler, tatlı unlu yeme diye.
Hı hı. Ama tatlı yeme. Hı hı.
Yani bu kadar aslında basit bir şey değil değil mi?
Hı hı.
Yani ben hep hastalara bunu özellikle söylüyorum.
Kesinlikle.
İşte gebelik şekeri saptanmış. Hasta örneğin otuzuncu haftasından sonra takibinde bana geliyor.
Hı hı.
E, ne yapıyorsun gebelik şekeriyle ilgili diyorum. Dikkat ediyorum diyor mesela. Bir listen var mı?
Hı hı.
Programın var mı? Senin için özel tasarlanmış bir şeyin var mı?
Hı hı.
Yok.
Yok.
Kan şekeri takibin yapıldı mı? Yok.
Hı hı.
Dolayısıyla burada takip çok önemli. Kişiye özel program çok önemli değil mi?
Hı hı.
Yani burada özellikle mutlaka bir diyet diyoruz.
Kesinlikle. Hı hı.
Yani ben kendi hekimlik bakış açım olarak söyleyeyim.
Hı hı.
Diyetle kontrol altına alamıyorsak insülin ya da ek tedaviler gebelik şekerinde.
Hı hı.
İnsüline geçince de diyeti bozanlar da oluyor. Nasıl olsa insülin kullanıyorum diye.
Tabii, tabii kullanmak istemeyen bir grup var.
Yani e, insülin kullanmak istemeyen bir grup var ya da gebelik şekeri diyetinden feragat edip bir şekilde nasıl olsa insülinle düşüyor diye diyeti bozup insülinle devam eden de bir grup var.
O da ayrı. Hı hı. Hı hı.
Yani diyeti asla bozmamak lazım.
Evet.
Çünkü bu iş ciddi ve bebekle ilgili gerçekten olumsuz sonuçlarla anne karnında kayıplar, doğduktan sonrasında bebekte ciddi yoğun bakım ihtiyaçları vesaire görebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben bu hastaları biraz da korkutarak açıkçası bunu hep empoze ediyorum.
Hı hı.
İşi sıkı tutarlarsa çünkü süreç daha kaliteli ilerliyor.
Hı hı.
Ancak bir şekilde orada söylediğim nedenlerle diyete uyumsuzluk, ilaçtan korkma, bir şekilde ya da işte insüline geçince diyeti bozma vesaire durumlarında hep bebeğin aleyhine işliyor ve gelişim açısından çok sıkıntılı ilerliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Kesinlikle.
Ama burada hastayı çok Yıpratmadan, yıldırmadan bir e, politika izlemek lazım değil mi?
Tabii burada önemli olan şu, bir kere hekimin vakti belli, yani o başkasının alanı, hani bizim ayırdığımız zaman zaten bunun üzerine. Burada önemli olan anneye ya da herhangi bir beslenme profilinde bir adaya şunu ye bunu yemeden ziyade var olan problem vardır. Vücut ya bir eksiği için bir şey yeme istiyordur ya da psikolojik bir etkendir. Alt faktörler bellidir. Onu çözümleyip hitap ettiğinizde zaten kişi şununla gelir. Aa ben yemiyorum üç gündür dediği an zaten iş oturmuş oluyor. Yani bir baskıyla, yasakla değil, neden olduğunu önce ikna olması lazım. Biz anlatmıyoruz. Sıkıntı bu. Yani şunu yeme derken ne etki ettiğini bilirse zaten yemeyecektir kişi. Ama öbür türlü damak tadına bakıyor. Ben bunu seviyorum, niye yemiyorum ki? Ya da işte bir kere hamile kalıyorum, işte istediğimi yiyeyim, ne olacak, alayım kiloları falan modunda oluyor.
Evet, evet.
Ee, ama tabii bu algıyı kırmak lazım. İşte kişi bazında çalışmak dediğiniz gibi o açıdan önemli.
Çay bizim vazgeçilmezimiz.
Hı hı.
Dünyada bir numara çay tüketen toplumuz.
Evet.
Bu çay kahve konusunda bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ee, oradaki konu kafein konusu. Tabii ki aşırı kafein, e, birçok olumsuz geri dönüşü oluyor. Aşırı da dediğimiz üç dört üzeri başlamış oluyor zaten. Tatlı isteğinde artma, demir emiliminde olumsuz bir etki, kalsiyum atımını hızlandırıyor gibi olumsuz yanıtlar var. Burada yapılabilecek, e, kişinin önceliği, çay mı sever, kahve mi sever, ona öncelik vererek bir adet belirliyoruz. Ama ortalama günde bir kahve diyoruz standart bir kişi için. İşte bir iki çay açık siyah çay içebilir. Bitki çaylarını çok, e, önermiyoruz. Risk oluşturabileceği için bir tık geride duruyoruz. Kahve olarak fazla içmek isterse kafeinsiz tercih edebilir ya da, e, kahvelerin kafein içeriğini öğrenebilir. E, Americano'ya doğru gittikçe, hacim ve içerik arttıkça kafein miktarı yükseliyor. Onunla ilgili bir planlama yapılabilir. Biraz yine burada kişinin damak tadı ve tüketmeyi sevdiği şey de devreye giriyor.
Evet.
Örneğin
Yani günde iki üç küçük çay bardağı açık çay içilebilir diyoruz.
açık çay için öyle. Hı hı.
Ya da bir adet kahve, bir ünite kahve, bir fincan ya da kupa alabilir.
Kahvesini alabilir. Tabii ki. Evet, evet.
Daha yüksek miktarlarda içmek istiyorsa kafeinsiz kahvelere devam edebilir.
Kafeinsiz devam edebilir.
Salatanın içerisinden maydanoz ayıklayan hastalar var. Böyle adet adet cımbızla işte aman maydanoz yedim yanlışlıkla bir şey olur mu diye arayan hastalar var.
Hı hı.
Sodadan çok korkuyorlar.
Hı.
Hani bunlarla ilgili bir şey söylemek ister misiniz? Yani bu tarz bir yasak listemiz var mı?
Tabii ki. Dediğiniz gibi.
Kesinlikle ağzınıza zerdeçal değdirmeyin falan gibi <laughs> bir şey yok.
Yok yok, öyle bir şey yok. Dediğiniz gibi zehir dozla, yani hiç kimse oturup üç öğün koca bir kase maydanozdan salata yapmıyor zaten. Burada başka şeyler olabilir. Mesela soda dediğiniz gibi gebelikle ilgili riskten ziyade tansiyon problemiyle ilgili bir sıkıntımız oluyor sodyum içeriğinden dolayı. Orada çok marka vermek istemiyorum. Daha düşük sodyum içerikli ürünler var. Eğer kişi rahatlıyor ve seviyorsa onlardan adet olarak daha fazla olabilir ya da bunları tercih edin diyoruz.
Onları tercih edebilir.
Yine burada profil ön plana çıkıyor aslında. Onun dışında hiçbir problem yok. Tamamen dozla ilgili. Ee, onu diyelim hazır paketli bir ürün. Evet zararlı biliyoruz. Kesinlikle evet tüketmemesi lazım ama çok kısıtlı ölçülerde ve zamanlamada alıyorsa eser sayılı, sayılabilir.
Yani burada mesela abur cubur konusu.
Tabii.
Hastalara biz mesela kesinlikle yasak, ağzınıza bir parça bile cips sokmayın diye bir şey söyleyip hastayı daha da hayattan soğutmamamız lazım.
Hı hı. Yok, yok.
Aslında böyle haftada bir gün bir öğün, eğer şeker ya da tansiyon gibi bir problemimiz yoksa belki bir abur cubur öğünü, bir şımartma öğünü gibi, değil mi?
Hı hı. Tabii, tabii. Hı hı. Hı hı. Yapılabilir tabii ki.
Kendisini şımartma gibi bir şey uygulanabilir.
Tabii, tabii. Olabilir.
Çikolata çok sever bizim gebelerimiz.
Hı hı.
Ee, yani çikolata ile ilgili maalesef işte daha çok şeylere kayıyorlar.
Hı hı.
İçerisi işte çilek dolgulu, şey dolgulu çikolatalar var.
Hı hı. Hı hı.
Hani onlardan ziyade aslında bitter çok önemli değil mi?
Hı hı.
Bitter çikolatayı normalde biz, hani ben hastalarıma söylemeye korkuyorum.
Evet.
Çünkü bitter çikolata normalde gebelikte faydalı.
Hı hı.
Bebeğin gelişimi üzerine, şeker oluşumu, tansiyon oluşumu üzerine net faydaları var.
Hı hı.
Bunu biliyoruz. Gebelik zehirlenmesi riskini azaltıyor.
Kesinlikle.
Ama bu hangi dozda?
Hı hı.
İşte haftada yüz gram gibi bir dozda kullanılırsa.
Hı hı.
Şimdi bunu söylersek tabii iyi geliyor diye haftada bir kilo çikolata tüketimine gidecekleri için ben söylemiyorum açıkçası.
Fazla alabiliyor. Hı hı.
Ve çok yanlış çikolata seçimlerinde bulunuyorlar.
Hı hı.
Hani onunla ilgili mesela abur cuburla ilgili neler söylemek istersiniz?
Hı hı. Hı hı. Orada en masum tabii bitter kalıyor. Ölçü dediğiniz gibi ara öğünde örneğin işte kendi o gün sütlü bir kahve yaptı. Yanında bir eski günlerdeki gibi bir çikolata bir şey aradı. iki üç küçük kare diyoruz, alabilir. Onun dışında aroma ve içerik arttıkça katkı maddesi arttığı için çok önermiyoruz. Daha ziyade bu tarz ürünlerle belki tatlı tarifleri veriyoruz. Örneğin bitter çikolatalı brownie tarifleri var. İçinde atıyorum çiğ kuru yemiş öğüterek un şeklinde kullanıyoruz. Yumurta sarısıyla birleştiriyoruz. Çok güzel bir tarif oluyor. Veya kendini yapmasını hani rica ediyoruz. Önüne geçmiş oluyoruz aslında. Öğünlerini de iyi yapabiliyorsa kişi toksa iradesi yükseliyor. Burada dediğiniz gibi en çok eğilim çikolatada. Onun da sebebi kakao. Genelde çoğu kişinin hala demir depoları düşük olduğu için aslında vücut ona yöneliyor. Kahve türevleri.
O da fazla çay içmekten kaynaklanıyor. Yani demir depolarının düşük olması.
Evet, hepsi bir bütün tamamen algı olarak o tarafa gidiyor. Yani kişinin beslenmesiyle biraz bu değerleri artırabilirsek istek de baskılanacaktır. O kadar kişi de yemiyor.
Tatlı şekil e, tipleri olarak peki tatlılarda mesela nasıl bir daha çok böyle şekerli işte baklava tarzı böyle e, mi
Daha sütlü tatlılar belki diyoruz. Orada da porsiyon küçük. Yani kendiniz yapın, ev tipi, içinde ne olduğunu bilin ve daha küçük bir kasede tüketin. Ara öğünde mesela.
sütlü tatlıları değil mi daha çok e, önermek lazım?
Evet, evet. Hı hı, hı hı.
Daha hamur işi, şerbetli tatlar yerine daha çok onları tercih etmek lazım.
Tabii ki, tabii ki. Tabii onları önermiyoruz. Kesinlikle.
Gebelik sürecini çok güzel bir şekilde yönettik. Ee, nasıl besleneceğini, nasıl diyet programı olacağını çok güzel bir şekilde anlattık.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında aslında değil mi sıkıntılar devam ediyor.
Tabii.
Sütle ilgili çok ciddi sıkıntılar var.
Hı hı.
Hastalar şöyle bir ikilemin içine düşüyorlar. Eyvah ben doğurdum, bir sürü kilom kaldı. Bu bir sıkıntı.
Hı hı.
Ondan sonrasında tabii ki bebeği e, sütle beslemesi lazım. Sütü de tabii ki aslında aldığı gıdalarla şekilleniyor. E, sütünü azaltmak istemiyor ama kilo vermek istiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu mümkün mü?
Mümkün. Şöyle, e, zaten emzirme süreci vücut için çok yorucu bir olay. Günlük ortalama beş yüz kalori gibi bir şey yaktırıyor. Yani anne kaliteli besleniyor, yürüyüş yapabiliyorsa ve morali yüksekse çok hızlı bir kilo veriyor. Bir de gebelik takibi iyiyse, hedeflediğimiz kiloda doğuma girdiyse zaten çoğunu hastanede bırakmış oluyor.
Aynen.
İlk hafta bile ideal kilosuna gelen oluyor.
Burada önemli olan dediğiniz gibi önceki takip ve süreç. Emzirme sürecinde de yine aynı şeyler aslında, e, gün yüzüne çıkıyor. Kaliteli protein kaynağı, lifli beslenme, ciddi bir su tüketimi. Bunu dengelediği sürece problem olmuyor. Sadece yok, aşırı yüklenmesine gerek yok.
Bu malt içecekleri birçok böyle görüyorsunuz.
Sütte en önemli şey su tüketimi ve annenin moral motivasyonu. Çok önemli, bebeğin emzim, emmeye teşvik edilmesi çok önemli. Vazgeçmemek gerekiyor. O çok değerli. Zaten iyi beslenirse ve moral motivasyon, su üçlemesi olduğu an sütle ilgili hiçbir sıkıntı olmuyor ve anne çok hızlı kilo vermeye devam ediyor. Önemli olan bu.
Yani bu konularda da eğer doğum sonrasında ciddi fazla kiloları olan bir hastada bunları vermek isteği içerisindeyse ki mutlaka içerisinde ve sütünde de ilgili sıkıntı yaşamamak istiyorsa yine bir diyetisyen takibinde kalması hem sağlıklı bir ideal kiloya inmesi açısından hem sütünü olumsuz etkilememesi açısından son derece önemli değil mi?
Hı hı. Tabii tabii. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Kesinlikle. Hı hı. Hı hı. Tabii zaten kilo verme sürecinde kaliteli bir kilo veriyorsa yağdan verecektir. O da fazla bir yağ verdiği sürece zaten vücuda bir sıkıntı yok. Kas kaybı olmadığı sürece, enerjide bir düşüklük yaratmadığımız sürece hiçbir sıkıntı olmaz.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, çok güzel, verimli bir konuşma oldu. Umarım bizi dinleyenler de e, beğenirler, ilgilenirler.
Benim için de inşallah memnun kalırlar.
Gebeliğin bulantı döneminden başladık.
Hı hı.
Gebelik öncesinden başladık. Bulantı döneminden. Gebeliğe sonrasında ana öğünler ve ara öğünler şeklinde devam ettik.
Hı hı.
Şeker çok önemli bir konu.
Kesinlikle.
Onun üzerine biraz değindik gebelik şekeri diyetinden ve sonrasında emzirme döneminde e, nasıl hem kilo verebiliriz hem de sütümüzü olumsuz etkilemeden süreçleri yönetebiliriz konuştuk.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Siz sağ olun.
İnşallah daha sonrasında hastalarımızla güzel böyle verimli programlar çizersiniz.
Faydamız olmuştur. İnşallah.
Tekrar teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.